Atakum Bilim ve Sanat Merkezi, Yeniden Doğabilsem. Temiz Günler İçin. Fuat Arhan Kutlu.
Temiz günler için. Sevgili günlük. Bugün okulda harika bir gün geçirdim. Okuldan çıkıp teyzemin beni alması için okulun kapısında teyzemi bekliyordum. Okulun önünde beklerken bir araba yanımdan hızlıca geçti. Korktum ve gelen güçlü sesin ne olduğunu anlamaya çalıştım. Bu kötü sesin arabanın egzozundan çıktığını fark ettim. Ben bunu fark edene kadar araba inanılmaz bir koku bırakıp gözden kaybolmuştu. Bu sırada teyzem okulun kapısına gelmiş ama benim şaşkınlığım hala devam ettiği için teyzemi görememiştim. Teyzem şaşkınlığımı görünce bana ne olduğunu sordu. Ben de egzozdan çıkan dumanın ne kadar kötü göründüğünü ve koktuğunu ona anlattım. Yolculuğumuz süresince teyzemle bu konuyu konuştuk. Teyzem eski zamanlarda arabaların egzozundan bugünkünden daha fazla duman çıktığını söyleyince şaşkınlığım zirveye ulaştı. Yol boyunca eski zamanları gözümde canlandırmaya çalıştım. İnsanların böyle kötü ortamda nasıl nefes aldığını hayal ederken çoktan eve varmıştık. Eve gelince çantamı hızla yere bırakıp üstümü bile değiştirmeden annemin yanına gittim. Annem o sırada yemek hazırlığı yapıyordu. Mutfağa yaklaştıkça egzoz kokusu yerine mis gibi kokular etrafımı sarmıştı. Annem en sevdiğim yemeği hazırlıyordu. Ancak ben büyük bir heyecanla anneme bugünkü yaşadığım olayı anlatıyordum. Bu arada annem hem beni sabırla dinliyordu hem de masayı kuruyordu. Yaşadıklarımı anlatırken anneme yardım ediyordum. Bu sırada zil çaldı. Tam da babamın işten eve geliş saatiydi. Evet, kapıyı açtım ve babamı gördüm. Babama hoş geldin bile demeden bugünkü yaşadıklarımı anlatmaya başladım. Babam bu halime çok şaşırdı. Babam sakin olmamı ve bu anlattıklarımı yemekte sormamı istedi. Artık teyzem, annem, ben ve babam yemek masasına oturmuştuk. Bir yandan yemek yiyordum, bir yandan da babama egzozlardan neden duman çıktığını soruyordum. Babam bana motor enerjiyi tüketirken yakıtı yakar ve o yanma esnasında da duman ortaya çıkar dedi. Daha sonra teyzeme dönerek egzoz dumanı neden dünyamız için zararlıdır diye sordum. O da şöyle cevap verdi. Yakıt yanarken çıkan gaz zehirli bir gazdır ve atmosfere zarar verir dedi. Herkes yemeğini yedi, çayını içti, saat ilerledi. Teyzem evine gitti. Benim aklımda hep bugünkü yaşadıklarım vardı. Teyzem gittikten sonra hava kirliliği ve iklim arasındaki bağ hakkında bilgisayarda biraz araştırma yaptım. Sevgili günlük, sana biraz da bundan bahsedeyim. Hava kirliliği gezegenimizi en çok tehdit eden unsurlardan biriymiş. İnsanların evlerinde ısınmak için yaktıkları kömür, mazot ve bunun gibi malzemelerin kaliteli olması da bunda etkiliymiş. Bir yerde çok trafik varsa orada hava kirliliği artabilirmiş. Havamız kirlendikçe insanların sağlıkları bozulur. Sağlıkları bozuldukça hayatta kalmamız zorlaşabilir.
Hepimiz üzerimize düşen görevleri yapmalıyız. Doğaya saygılı olmalıyız. Doğaya saygı duymazsak onun bize sunduğu imkanları uzun yıllar kullanamayız. Mesela benim annem okulumuz ana sınıfı öğrencileri için bir doğa takvimi hazırlıyor. O takvim sayesinde doğa, iklim ve gezegenimiz hakkında birçok şey öğreniyorum. Annem öğrenirsen korursun diyor. Öğreniyorum ve koruyorum. Arkadaşlarımın eksikleri olduğunda onlara anlatarak yardımcı oluyorum. Çünkü dünya için hepimiz birbirimize öğretebiliriz. İnsanlar doğayı korursa kendi geleceklerini korumuş olur. Gelecek güzel olsun istiyorsak hepimiz üzerimize düşen görevleri yapmalıyız.